Selamünaleyküm arkadaşlar. İslam Tarihi videosuyla devam ediyoruz. İslam Tarihi videomuzda bugünkü konumuz Mekke ve Kâbe ile ilgili bazı hizmetler. Bu hizmetleri yapanlar ve bunların ne anlama geldiğini hep beraber öğrenelim. Kıyade ordu kom- kumandanlığı, kıyade komutan. Bir taraftan ne olduğunu bir taraftan da kodlamasını yapalım. Kıyade kumandan, rifade hacıları ağırlama, yiyecek verme. Ben bunu raftan aklıma tutuyorum. Rafta yiyecek var diyorum. Rifade hacıları ağırlama, hacılara yiyecek verme. Liva bayraktar, hicabe ya da sidane, Kabe bakımı, Kabe'nin korunması. Eşnak diyetlerin ödenmesi ve zararların tespiti. Bunu kim yapıyordu? Hazreti Ebu Bekir yapıyordu. E, E. Baktığımız zaman ikisi de E ile başlıyor. Ebu Bekir, Eşnak. E inne süvari birliğine kumandanlık etme. Riyaset Mekke'nin dini ve siyasi yönetim eşi, işi. E, biz bunu aklımızda nasıl tutacağız? Riyaset, e, reis. Riyaset, reis, yönetim işi. Sefaret, hala günümüzde de sefarette sefir denince aklımıza ne geliyor? Dış temsilcilik geliyor değil mi? Dış temsilciliği kimmiş? Hazreti Ömer. Peki Hazreti Ebu Bekir neydi? Eşnak göreviydi değil mi? Enval-ı Muhaccere ise Kabe'ye sunulan malların muhafazası.